Er-doğan tarih verdi. Ayın 23'üne kadar sürecek. Cuma namazı çıkışı gazetecilerin sorularını cevaplayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilimle ilgili ayın 23'üne kadar Oruç Reis çalışmalarını sürdürecek dedi. Erdoğan, BAE ile İsrail arasında yapılan anlaşmaya ilişkin olarak ise Dışişleri Bakanı'na talimat verdim. Abu Dabi ile ilişkileri askıya alma ve büyükelçimizi çekme gibi adımlar atabiliriz şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cuma namazı çıkışı gündeme dair çok önemli değerlendirmelerde bulundu ve güzel açıklamalar yaptı. Doğu Akdeniz'de gerilimle ilgili Yunanistan'ın sert sözlerle eleştiren Erdoğan, eğer bu devam edecek olursa bunun cevabını misliyle alacaklardır. Bunları karşılıksız bırakmamız mümkün değildir. Akdeniz'de özellikle mesafe itibariyle en geniş mesafeye sahip olan ülke biziz. Diğerlerinin burada mesafeleri dahi yoktur. Şu anda ayın 23'üne kadar burada Oruç Reis gemimiz çalışmalarını sürdürecektir dedi. Merkel ve Mitsotakis görüşmesi. Erdoğan sözlerini şöyle sürdürdü. Sayın Şansölye Merkel ile bunları dün konuştuk. Kendisinin bizden ricası bu işi yumuşatıp daha korumacı bir anlayış içinde süreci geliştirelim dediler. Mutabık kaldık. Aynı şeyi Sayın Michael ile de görüştük. Sayın Şansölye de Mitsotakis ile de görüşme yaptı. Dilerim Mitsotakis de bize söylediği noktaya getirmiş olur. Gereken neyse vakti saatinde yaparız. Soydaşlarımızın kabristanlarını ateşle taradılar. Bunlar hiç olumlu sinyaller değil. Biz soydaşlarımızın dirisini de ölüsünü de yalnız bırakmayız. Gereken neyse vakti saati geldiğinde yaparız. Bu konuda ben Mısır'ı anlamakta zorlanıyorum. Mısır bir taraftan istihbarat örgüt vasıtasıyla benim istihbarat örgütüme farklı şeyler söylüyor. Burada yanlış anlamalar var diyor. İstihbarat örgütümüz onların istihbarat örgütüyle gelişmeleri sürdürüyor. Abu Dabi ile ilişkilerimizi askıya alacağız. Bu süreç içinde Suudi Arabistan'dan da yanlış adımlar atılıyor. Dışişleri Bakanıma da bugün dedim. Süratle muhataplarınla konuş, gerekli adımlar atılsın. Bir konu daha var. İsrail. Filistin'e yönelik atılan adımlar yenilir yutulur bir adım değil. Dışişleri Bakanıma talimatı verdim. Abu Dabi yönetimiyle diplomatik ilişkileri askıya almak bizim de büyükelçiyi geri çekmek gibi bir adım olabilir. Çünkü biz Filistin halkının yanındayız. Filistin'i yedirmedik, yedirmeyeceğiz. Ekonomi Kurulu toplanıyor. Bu hafta içerisinde bir ekonomi kurulu toplamak suretiyle bir değerlendirme yapacağız. Bundan önce de aynı operasyonları bize yaptılar. Türkiye bu konularda güçlüdür. Yere sağlam basıyor. Sağlam bir zemindeyiz. Bu zeminde de devam edeceğiz. Okulların açılması konusunda çalışmaları bilim kurulu yürütüyor. Onların aldığı kararlara bakanlarımız uymaya devam ediyor. Burada maske, mesafe ve temizlik kurallarına milletçe dikkat etmemiz lazım. Kendimize acıyorsak bunlara dikkat edelim.
AB'nin Doğu Akdeniz kararı sonrası Türkiye'den ilk açıklama. AB'de dün Doğu Akdeniz konulu görüşme gerçekleştirildi. Toplantısı sonrası AB'den yapılan çağrıya Türkiye'den yanıt geldi. Türk Dışişleri Türkiye diyalog ve müzakereden yanadır. Meşru hak ve çıkarlarını korumakta kararlıdır. AB'nin çağrısı Türkiye'ye değil, Doğu Akdeniz'de tek taraflı ve kışkırtıcı adım atanlara ve Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin hak ve çıkarlarına saygı göstermeyenlere yönelik olmalıdır, dedi. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Konseyi Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, Belarus'taki seçim sonrasında protestoculara yapılan müdahale, Beyrut'taki patlama ve Venezuela gibi konuları görüşmek üzere AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell başkanlığında video konferans yöntemiyle olağanüstü toplanmıştı. AB'den açıklama. Toplantı sonrası yapılan açıklamada bakanlar Türkiye ile ilişkilere verdikleri önemi hatırlattılar. Deniz yetki alanlarının sınırlandırılması ve buradaki kaynakların kullanılması ile ilgili konuların tek taraflı eylemlerle değil ancak iyi niyetle, uluslararası hukuka uygun ve iyi komşuluk ilişkileri ilkesi doğrultusunda diyalog ve müzakere yoluyla ele alınabileceğinin altını çizmiştir denildi. Açıklamada ayrıca AB bakanlarının Türkiye'ye karşı alınacak önlemler için AB Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'e yetki verdiği belirtildi. Borrell, 27-28 Ağustos'ta Berlin'de yapılacak AB toplantısında ekonomik yaptırımlar dahil Türkiye'ye karşı alınabilecek olası kararları açıklaması gerekiyor. Fakat olası yaptırımların uygulanması için 27 üye ülkenin onayı gerekiyor. Türkiye'den AB'ye yanıt. Konu ile alakalı açıklama yayımlayan Türk Dışişleri, Türkiye diyalog ve müzakereden yanadır. Meşru hak ve çıkarlarını korumakta kararlıdır. AB'nin çağrısı Türkiye değil, Doğu Akdeniz'de tek taraflı ve kışkırtıcı adım atanlara ve Türkiye'nin ve Kıbrıs Türklerinin hak ve çıkarlarına saygı göstermeyenlere yönelik olmalıdır ifadelerini kullandı. Yunanistan'ın tacizi sonrası Türkiye'den Oruç Reis ile ilgili iki kritik karar. Sismik araştırmaya Kıbrıs adasının batısından başlayan Oruç Reis, Yunanistan ile Mısır'ın korsan anlaşma imzaladığı bölgenin sınırı olan 28 derece doğu boylamına ulaştı. Yunan fırkateyninin tacizi sonrası ise Oruç Reis'e refakat eden savaş gemisi sayısı 8'e çıkartıldı. Hava kuvvetleri de Dalaman'a konuşlandırılan Hançer, Panter ve Yarasa filoya ait F-16 uçakları ile Oruç Reis'e havadan yakın koruma sağlayacak. Derin deniz sismik veri kaydı yapan 10.500 metre uzunluğundaki sismik kayıt kablosuyla saatte ortalama 8 km hızla ilerleyen Oruç Reis, kuzeydoğu güneybatı istikametinde ilerleyerek yaklaşık 180 km uzunluğundaki hatta tek yön taramasını tamamladı. Yunanistan ile Mısır'ın korsan sınırlandırma anlaşmasının doğu sınırı olan 28 derece doğu boylamına kadar planlanan koordinatın en ucuna kadar veri toplayan Oruç Reis, buradan dönüş istikametine geçerek çift yönlü taramalarına devam etti.
Sayı 8'e yükseltildi. Bölgedeki tehdit seviyesinin artması üzerine 6 savaş gemisi refakatinde göreve başlayan MTA Oruç Reis'i koruyan gemi sayısı Navtex sahasının sözde korsan anlaşma sınırı olan en batı uca yaklaşıldığında ve Yunan fırkateyn tacizinin püskürtülmesi sonrası 8'e kadar çıkarıldı. Halen bölgede Oruç Reis'in yanı sıra yardımcı gemiler Ataman ve Cengiz Han ve onlara refakat eden 8 savaş gemisiyle birlikte toplam 11 gemi faaliyet yürütüyor. Öte yandan denizaltılar ve diğer donanma unsurlarıyla da bölge yakından izleniyor. TCG Kemal Reis'in taciz için gelen Yunan fırkateyni Oruç Reis'in çok uzağında önlediği öğrenildi. Türk donanması geminin sismik faaliyetlerinin engellenmesine hiçbir şekilde izin vermeyerek kilometrelerce uzaktan önlem alıyor. Oruç Reis'in bölgedeki faaliyetleri daha önce belirlenerek ilan edilen 23 Ağustos'a kadar devam edecek. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.